İstesem ben onu takardım. 2 dakikada takardım. Bak 2 dakikada takardım.
Emniyet kemeri takmadı, pişkin pişkin cevaplar verip polislerin sabrını sınadı.
İstesem ben onu takardım. Bak 2 dakikada takardım.
Takılı değildi ama.
Tamam, takılı değildi. Doğru.
Adana'daki dronlu trafik uygulamasında polis ekipleri bir sürücünün hem emniyet kemeri takmadığını hem de direksiyon başında telefonla konuştuğunu tespit etti.
Geride drone denetimimiz var. Emniyet kemerini arkadan takmışım. Kemeri önden takmamız gerekiyor. Birinci ihlalim bu. İkinci ihlalin de seyir halinde araç kullanırken cep telefonuyla konuşuyor.
Aracı durdurulan sürücünün yanıtları pişkinliğin bu kadarına da pes dedirtti.
Kemeriniz arkada takılı.
İstesem ben onu takardım. Bak 2 dakikada takardım.
Takılı değildi ama.
Tamam, takılı değildi. Doğru.
Kemeri niye arkadan bağlı?
Kemeri niye arkadan takıyorsun?
Nereye takılır bu?
Öne.
Direksiyonda telefonla konuşurken yakalanan sürücü yine hayrete düşüren yanıtlar verdi.
Telefonda da konuştunuz.
Kızımla konuştum, evet. Yasak mı yani? Telefonla konuşmak yasak.
Yasak tabii, araç kullanırken telefonla konuşmak yasak.
Kural tanımaz sürücüye cep telefonuyla konuşmaktan 2167 lira, emniyet kemeri takmamaktan da 993 lira ceza yazıldı.
Geçmiş olsun. Bundan sonra